Merhaba sevgili gençler, Rehber Öğretmen'im kanalına hoş geldiniz. 2023 yks sınavına artık sayılı günler kaldı. Bu videomda sizlerle sınav için önemli gördüğüm 5 tavsiyede bulunacağım. 1. Stratejinizi belirleyin. Yani sınavda hangi testi hangi sırayla çözeceğinize önceden karar verin. Sene içerisinde zaten birçoğunuz deneme çözdünüz. Buna karar vermişsinizdir. Ama sınava girmeden önce de bu hafta içerisinde hangi testi hangi sırayla çözeceksiniz? Bunu kafanızda tam olarak netleştirin. Biliyorsunuz TYT sınavı bir zaman sınavı. Zamanla yarışıyorsunuz. Sınavda Türkçeyi çözdüm, matematiğe mi geçeyim, fene mi geçeyim, bu düşünce olmasın. Bunun için önceden buna kesinlikle karar verin. 2. Beslenme düzeni. Beslenmenize bu hafta içerisinde dikkat edin. Size ağır geldiğini düşündüğünüz yemekler varsa bunlardan uzak durmanız sizin yararınıza olacaktır. 3. Uyku düzeni. Uyku düzeninize bu hafta içerisinde kesinlikle dikkat etmeniz gerekiyor. Geç saatlere kadar kalmayıp erkenden uyumanız sizin yararınıza olacaktır. 4. Sınava gireceğiniz yer. Sınava gireceğiniz yer neresiyse mutlaka önceden gidip o yeri görmeye çalışın. Hatta eğer mümkünse içeriye girip sınava gireceğiniz sınıfa, sınava gireceğiniz sıraya da bakın. Bu da sizin yararınıza olur. Beşinci tavsiyem, sınav giriş belgenizi ve nüfus cüzdanınızı önceden hazırlamak. Özellikle sınav giriş belgenizi önceden çıkartmanız sizin yararınıza olacaktır. Bir de şöyle bir durum oluyor. Şimdi TYT için ve AYT için farklı sınav giriş belgeleri var. Bazen öğrenciler TYT'ye giderken yanlışlıkla AYT sınav giriş belgesini götürebiliyor. Buna da sınav günü okula giderken dikkat edin. TYT günü TYT sınav giriş belgenizi, AYT'ye gireceğiniz zaman da AYT, YDT'ye gireceğiniz zaman da YDT sınav giriş belgenizi yanınızda götürün. 5 tavsiye dedim. Bir tavsiye daha, şunu da söylemek istiyorum sevgili gençler. Kendinizi motive edin. Bu da çok önemli bir durum. Bazen umutsuzluğa kapılabilirsiniz ama umutsuzluğa kapıldığınız anda şöyle düşünün. Bir senedir ya da 2 senedir siz bu sınava çalışıyorsunuz. Artık çalıştığınızın karşılığını alacağınız gün geldi. Hasat zamanı geldi. Meyveyi toplama zamanı geldi. Hiç korkmayın. Moraliniz bozulduğunda ben bu sınava çalıştım ve elimden gelenin en iyisini yaptım. Şimdi de emeklerimin karşılığını almaya gidiyorum diyerek kendinizi motive edin diyorum. Şimdiden sınava girecek bütün arkadaşlara başarılar dilerim. Videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.